Merhabalar herkese. Bugün size e, bir aydan fazladır e, aldığım, kullandığım, deneyimlediğim yuı marka mutfak şefinden bahsetmek istiyorum. E, uzun araştırmalarım sonucunda bu ürünü almaya karar verdim. Piyasada e, ünlü mutfak şefi markaları var. E, siz de biliyor, biliyorsunuzdur. E, onlarla karşılaştırdım. Özellikle fiyat konusu benim için çok önemliydi. E, çok ciddi fiyat farkı var arada. Neredeyse dört katı diyebilirim. Ürünü biraz çekinerek aldım. E, çok büyük beklentilerim yoktu ürünle ilgili. Fiyatından dolayı ön yargı diyelim. E, parçalarını teker teker sizinle birlikte e, açalım. Bu aparat e, karıştırma, çırpma esnasında sağa sola sıçramaması için takılan bir aparat. Ön tarafta da malzeme ilave edebilmek için açık bir e, alanı var. E, bu parça e, çırpma e, parçası, çırpma aparatı. E, alüminyum döküm bu parçalar. E, bu hamur karıştırma aparatı. Oldukça da kalın, sağlam e, görünüyor. Bu karıştırma aparatı. Bunların tamamı alüminyum. Tek dezavantajı kesinlikle makinede yıkayamıyor olmanız. Bu da çok önemli değil zaten, e, kullandıktan hemen sonra yıkadığınızda e, hemen arınıp temizleniyor. Yani bu üç parçayı makinede yıkamasak da olur. Benim için hiç sıkıntı değil. Şimdi bu parçaları teker teker e, alt haznesini, kasesini takmadan e, bütün devirlerde nasıl çalıştığını size gösterebilmek için bu şekilde çalıştıracağım. Evet, bu en düşük devir. Yavaş yavaş yükselteceğim. Bu aşamalarda çok fazla konuşmak istemiyorum. E, sesi de e, kaldırmadım ki e, sesli olarak izleyebilirsiniz diye, sesini de duyabilirsiniz diye. E, altı devirden oluşuyor makina. Bir de turbosu var. E, bütün devirleri e, tüm parçalarıyla sizin için deneyeceğim.
Evet, bu da turbo arkadaşlar. Turbosu da gayet kullanışlı. Dediğim gibi bir aydır, bir buçuk, neredeyse bir buçuk ay olacak bu ürünü kullanıyorum. Bütün aparatlarını kullandım. Çektim. Hepsini de sizinle paylaşacağım. Bu karıştırma aparatı. Bu da yoğurma aparatı. Dediğim gibi bunların hepsi alüminyum döküm, çelik değiller ve bulaşık makinesinde yıkanmaması gerekiyor. Birkaç alıcı, kullanıcı yorumlarda bu aparatların, bu parçaların karardığını, renk değiştirdiğini yazmış. Büyük bir ihtimalle alüminyum olduğunu bilmeyip bulaşık makinesinde yıkadılar. E, çünkü bulaşık makinesinde alüminyum renk değiştiriyor ve kararıyor maalesef. üç ana aparatımızı da e, denemiş olduk sizlerle birlikte. E, altı litrelik çelik kasemiz e, bana kulplu denk geldi. Bazı alıcılara kulpsuz olarak gidiyormuş. Ben şanslı sayılırım bu konuda. E, ayrıyeten ücretli alabileceğiniz parçaları mevcut. Rende, roller, e, kıyma, sosis ve sucuk makin, e, başlıkları. Onu şu makinenin şu bölümüne e, takıyorsunuz, monte ediyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. İlk önce e, çırpmayla başlamak istedim. Yumurta ağartacağız. Yani çırpma özelliğinin ne kadar iyi olduğunu en iyi anlama şeklimiz yumurta ağartmak olacak diye düşündüm. Normalde pahalı olan ürünler e, bir buçuk dakikada yapıyormuş bu işlemi, bu ağartma işlemini. E, ben saat e, tutmaya çalıştım. Başka bir telefonum yok çünkü size oradan e, zamanlama, zamanlayıcı olarak göstereyim.
Bu kısımda çünkü e, videoyu biraz kısaltabilmek için e, arada kesintiler yaptım. Video çok uzun olmasın, siz sıkılmayın diye. Onun için bir saatle zaman tutmayı tercih ettim. Dediğim gibi pahalı e, makineler bu işlemi bir buçuk dakikada yapıyormuş. Bu yumurta beyazı ağartma, köpürtme işlemini. Bakalım bizim makinamız ne kadar sürede yapacak. Evet, işlem bitti. iki dakika görünüyor. Bakalım e, köpüğün kalitesi ne durumda? Gayet güzel görünüyor. iki dakikada yumurtamızın beyazını ağarttı, köpürttü, krema kıvamına getirdi. Evet, ters de çevirdik, testimizi yaptık. Kesinlikle düşme, kayma e, olmadı. Gayet başarılı. Çok çok başarılı. Yani e, otuz saniyelik fark için dört katı ücret vermeyi açıkçası ben tercih etmem. Evet, gördüğünüz gibi iki dakikada kar gibi köpürüp ağardı yumurtamız. Bu da yoğurma e, aparatıyla çalışırken çektim. Burada poğaça hamuru yoğuruyorum. Yani çok da cıvık, e, yumuşak olmayan bir hamur. Titreme olup olmadığını da siz de görebilirsiniz diye uzaktan da çektim. Tabii ki haliyle e, hamur yoğun, yoğunlaşmaya başladıktan sonra e, hafif bir sarsılma oluyor. Bunun diğer makinalarda da olduğunu düşünüyorum. Tamamen hareketsiz kaldıklarını düşünmüyorum. Makinenin e, alt kısmında e, dört tane ayağının altında vantuz var arkadaşlar. Zemini sıkı sıkı tutuyor zaten. E, o da çok büyük bir avantaj. E, kıpırdamıyor yerinden. Mesela ben birazcık öne çekmeye çalıştığımda bile makineyi çekim yapma aşamasında hareket ettirmek durumunda kaldım. E, görüntüyü sabitleyebilmek için, iyi görüntü alabilmek için. E, gerçekten yerden zor kopartıyorsunuz makineyi. Vantuzlar çok güzel tutuyor.
Bu hamuru beş dakika gibi bir sürede gerçekten mükemmel bir kıvamda yoğurdu. Bu da karıştırma aparatında köfte yoğurdum. Gerçekten çok güzel. iki üç dakika yetti. Macun gibi bir e, köfte yoğurdu. Benim e, kolumda kas yırtığı var. Küçük bir kaza sonucu merdivenlerden e, düştüm. E, kolumda ciddi bir kas yırtığı oluştu. E, maalesef bu tür işlemleri artık e, kol gücüyle pek yapamıyorum. O nedenle zaten bu makineyi almayı tercih ettim. Dediğim gibi fiyat benim için çok önemliydi. Bütçemi sarsmaması gerekiyordu. Bu da çiğ köfte. Hatta tarifi sayfamda da mevcut. Bunu da on dakika, on on iki dakika gibi bir e, sürede yaptı. Arada durdurup e, tabii kenarlara yapışan parçaları tekrar içine ilave etmek gerekiyor. Ama gerçekten harika bir sonuç çıkardı. Sarsılma çok az arkadaşlar. Yani onu özellikle söylüyorum. En çok korktuğum şey buydu benim e, makineyi satın aldığımda. E, acaba işte ben bunda hamurda yoğuracağım, her türlü işi yapacağım. E, çünkü gerçekten benim için artık e, elzem bir ihtiyaç kolumdan dolayı. Yapabilir mi, çok sarsılır mı, zorlanır mı diye düşündüm. E, gerçekten bırakın hayal kırıklığı bir tarafa, beklediğimin çok çok daha üstünde bir performansı var. Ünlü pahalı markaların e, tabii ki e, artı özellikleri vardır, bilemem. Ama ben evimde işte mutfakta bana yardımcı olsun, e, işlerimde kolaylık sağlasın, bu tür işlerimi görsün diye alacaksanız gayet yeterli ama profesyonel olarak düşünüyorsanız tabii ki yine siz bilirsiniz, tercih sizin. Ürün e, iki yıl Türkiye garantili. E, Türkçe ve İngilizce kullanım kılavuzu mevcut. YUI marka mutfak şefi ile ilgili deneyimlerimi e, sizinle paylaşmaya çalıştım, size aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.